Değerli dostlarım, bugün yine Özkan Bey kardeşimle birlikteyiz. Sağ olsun siparişlerimizi bizzat kendisi getirdi. Bu vesileyle kendisi yakalamışken hep sahada biz sizlere ürünümüzle ilgili tanıtımları yapıyoruz. Özellikle Fertil Efekt'in, ondan sonra Besol Solucan Gübresi'nin muhteviyatları konusunda sizi yeterince bilgilendiriyor. Sahada sonuçlarımızı alıyoruz. Ancak kendisi formülasyonun uzmanı burada. Ve kendisini tanımaktan da çok mutluyum, gururluyum. Böyle bir ülkemizde böyle bir mikrobiyalci bir arkadaşın olması, sürekli her gün kendisini yenilemesi, her gün argelerle boğuşması tabirane, o üretim konusunda kendisini geliştirirken biz de onun ürettikleri, onun formülasyonuyla üretilen solucan gübresi katkılı Fertil Efekt ve sıvı solucan gübresiyle sahalarda hakikaten çok güzel sonuçlar alıyoruz. Şimdi kendisini bırakalım, biz onun yanında biz konuşmayalım. Özkan Bey kardeşim, bu Fertil'in içeriğini bir de Bestol solucan gübresi içeriği hakkında üreticilerimiz sizden dinlesin.
Estağfurullah.
Buyurun.
Abi teşekkür ederim öncelikle. Bizi yükseltten teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Allah razı olsun. Şimdi Fertile'yi biz özellikle bu kurak geçişini düşünerekten bu yılın ona göre tasarladık. Ona göre bir proses hazırladık. Ne var bunun içerisinde, yani ne gibi etkileri var onu söyleyeyim. Normal solucan gübresinden hariç abi bunda %80-90 hatta oranında solucan gübresi, diğer katkımız %10 besleme ürünleriyle bakteriler var.
%80 oranındaki solucan gübresi. Onu mutlaka yani, ne gibi bakteriler var?
Yani
Biz söylüyoruz ama bir de sizlerin ağzından duyalım.
evet, bu bakteriler şöyle söyleyeyim, şöyle kök bakterilerinden hariç şöyle söyleyeyim ben, mantarlar da var bunun içerisinde, yararlı mantarlar var. Bunlar ne yapıyor? Bitki kılcal kökleri 2,5 metreden bitki besin elementlerini ve su çekiyor. Yani gidiyor 2,5 metreden bitkinin köklerine bitki besin elementlerini çekip getiriyor. Öyle bir özelliği var bunun. Onun için de bunun köküne verdiğiniz yerde baktığınızda köklenme, saçaklanma çok müthiş olur. Özellikle mesela domateslerde bunu HIF 60 gibi görebiliriz.
Evet.
Mesela çilekte daha yeni uyguladık değil mi abi?
Daha uyguladık, çok güzel neticeler aldık.
Evet. O çilekte mesela müthiş bir şekilde şu an kök atmıştır. Çiçeklenme aynı zamanda, evet.
Haşhaşta, buğdayda, yani kısa dönüşler bunlar.
Evet. Bunun aynı zamanda fosforu daha iyi çözme özelliği var. Aynı zamanda fosforu.
O çözünce çinko da serbest kalıyor, bakır da serbest kalıyor, mangan da serbest kalıyor.
Tabii, tabii, tabii. Yani biz burada sadece hani bakteriyel anlamda güçlendirmiş oluyoruz. Onun dışında Bestsol'e değinelim. Bestsol'de şöyle söyleyeyim. %90-95 solucan gübresidir.
Evet.
Geri kalan sadece besleme ürünüdür. O da nedir? Mesela melastır, şilempedir. Ama %5 diyorum bakın. Yani evet, evet.
O da bakteriler yaşasın diye, onları yaşatmak için.
Onun dışında şunu söyleyeyim.
Çiçek
Bu çiçeklendirme ve bunda da aynı şekilde ekstradan çiçeklendirme özelliği var. Artı mantari hastalıkları önleme özelliği var.
kök. Önemli.
Bunun formülasyonunda. Solucan gübresinden hariç diyorum.
Elbette.
Zaten solucan gübresinin biliyorsunuz çok şey var zaten.
Bunun bakteri ürünü yani. Doğal azotu, fosforu, potasyumu zaten var.
Tamamen bakteriye dayalı bir gübre.
Evet.
İkisi de güçlü bir gübre. Zaten sahada da sonuçlarını görüyoruz hep beraber.
Görüyoruz.
Sizin de değerli katılım göstererek çiftçilerimize tanıtıyorsunuz ve veriyorsunuz.
O bizim işimiz. Üretim senin işin, pazarlamak bizim işin. Yani pazarlama derken derece biz kimseye göz boyama gibi böyle bir niyetimiz yok. Zaten sahada herkes bizim ne olduğumuzu da biliyor. Önemli olan üreticilerimiz bunu kullandıktan sonraki dönüşümleri, mutlu dönüşleri emin olun maddi kaygılarımızdan daha önde gelir. Biz doğru ürünlerle doğru bir şekilde üreticimizi buluşturup onları burada maksimum fayda elde etmelerini sağlamak. Onun için ben Özkan Bey kardeşimi de size tanıtmak istedim. Ülkemizin mikrobiyal anlamında yetiştirdiği ender kişilerden birisi. İnşallah daha ileri noktalara gelecek. Türk tarımının hizmetlerini birlikte sunacağız. O üretecek, biz pazarlayacağız. Çok teşekkür ederim.
Son olarak şunu eklemek istiyorum abi. Sen sevilen bir simasın. Özellikle solucan gübresinde senin anlatımlarını hayranlıkla insanlar izliyor ve de beğeniyor.
<laughs>
Yani solucan sektöründe de çok beğeniliyorsun.
Allah razı olsun. Teşekkür
Onu söyleyeyim öncelikle. Yani biz burada Feridun abi özellikle sahada çalışıyor. Bu önemli. Yani Feridun abi sürekli sahada, sürekli çiftçiyle iç içe ve ne yapıyor? İlk önce toprak analizi yapıyor. Bilimsel olarak çalışıyorsun abi.
ederim. Elbette. Bilime dayalı yapmaya çalışıyorum.
Yani orada ne eksik varsa onu tamamlıyorsun. Bitki beslemesini tamamlıyorsun.
Evet.
Solucan gübresini bitki beslemesini verdiğinde
İhtiyacı olan oysa bunu veriyoruz. Yani Bestol'sa Bestol'unu veriyoruz. Yani diğer normal gübresi.
Ne istiyorsa ona göre, özelliğine göre ayarlıyorsun onu.
Diğer ürünler varsa özelliğine göre veriyoruz.
O çok önemli. İşte uzmanlık gerektiren bir şey.
O işte bilime dayalı. Elbette. Teşekkür ederim.
Orada çok uzmansın. Bitki besleme.
Estağfurullah. Uzman değilim. Sadece 10 yıldır bu bitki besleme konusunda, özellikle organik bitki besleme konusunda kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Ben daha ilkokulun birinci sınıftayız daha. O öyle görüyorum. Çünkü bilim çok derin bir konu. Hala kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz.
Sen bayağı bir bana göre ileridesin bitki beslemede.
<laughs> Eksik olma. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Ben son olarak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hatta Feridun abim de haberi <laughs> onu söyleyeyim burada. Başka bir formülasyonumuz da yolda. O da şöyle söyleyeyim, daha güçlü anlamda bir gübre çıkartacağız Allah nasip ederse.
İnşallah. İnşallah. Ona eminim, inanıyorum.
Onun da şu an Ar-Ge çalışmalarını yapıyoruz. Tamamladıktan sonra çiftçimizle buluşturacağız inşallah.
İnşallah. İnşallah. Yine burada bu tanıtalım.
Burada tabii ki burada raflarda yerini alacak.
Çivri'yle buluşturalım onu.
Artı şu an Feridun abi Denizli ana bayisi gibi görünse de distribütör artı ortaklığımız da olacak onlar. Çünkü güzel insan, güzel insanlarla, kaliteli insanlarla, kendini bilen insanlarla ileri dönük her türlü çalışma olur.
İnşallah.
Yeter ki Feridun abi gibi güzel olsun insanlar.
<laughs> Allah teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum abi, sağ olasın bu röportaj için. Sağ olasın. Allah razı olsun.
Hadi.
Yerini açtın bize.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Saygılar.
Hoşça kalın.